Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ekim ayı bitmek üzere. Ben de bu ay yapmak istediğim alışverişlerimi tamamladım. Sizinle de bunları paylaşmak için bir video çekmek istedim. Bu ayki alışverişimin biraz farklı bir durumu var. Şöyle ki, e, biliyorsunuz her zaman ben sizlere kitaplar öneriyorum, tavsiye ediyorum. E tabi böyle videolar çektikçe de sizden bana öneriler geliyor. Ya da işte e, ya bunu hala okumadın mı, okudun mu gibi hatırlatmalar geliyor. Ben de bunları her zaman not alıyordum aslında. Bir kısmını da satın aldım. Sizlerden gelen tavsiyelerin, önerilerin. E, aslında isimleri tek tek not alıp video içerisinde de söylemeyi düşünüyordum. Fakat sonra emin olamadım açıkçası. Şimdi oraya bir yorum yazmak başka bir şey ama isminin videoda geçmesi birinin başka bir şey. Herkes bundan hoşlanmayabilir. Kaş yaparken hani göz çıkarıyormuş gibi de olmak istemedim. O yüzden vazgeçtim. Eğer zaten arzu eden olursa yorumlarda evet onu ben önermiştim diye kendisi söyleyebilir diye düşündüm. Haydi başlayalım o zaman. İlk olarak ilk nokta üzerinden yaptığım bir alışverişim var. Onu göstereceğim. İlk nokta Penguen Yayın Grubu'nun İthaki'nin kendi kitap alışveriş sitesi. E, çok da güzel araçlar gönderiyorlar. Özellikle İthaki'nin ya da yabancının kendi yayınlarından bir kitap sipariş etmek isterseniz hem stoklarında her daim hazır olduğu için hızlı gönderiyorlar. En azından bana bugüne kadar öyle oldu. E, hem de sorunsuz bir şekilde geliyor. Tek sıkıntı yurt içi kargo ile çalışıyor olmaları. Maalesef o konuda bir alternatif yok. Ama onun dışında ben bir sorun yaşamadım. Şimdi ilk takipçi tavsiyesiyle aldığım seri. Aslında bu serinin sadece ilk dört kitabı Disk Dünya serisi. Ee, bana tavsiye edilen kitap şuydu arkadaşlar. Mort. Disk Dünya serisi toplam e, kırk bir kitaplık bir seri, alt serileri hariç yanlış bilmiyorsam. Ana seri kırk bir kitaptan oluşuyor. Yazarı geçen sene iki bin on beşte Alzheimer nedeniyle aramızdan ayrıldı ve kızı en son yaptığı açıklamada serinin başka bir tarafından devam ettirilmeyeceğini söyledi. Yani şimdilik seri tamamlanmış duruyor. Yani şimdi ben nasıl okuyayım kırk bir kitaplık bir seri diyebilirsiniz. Açıkçası ben de aynı soruyu kendime sorduğum için araştırdım. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu serinin genel serilerden farkı ilk iki kitap yani Büyünün Rengi ve Fantastik Işık hariç diğerlerinin e, ana dünyanın ve karakterlerin ortak olmasının yanında aslında kendi içerisinde hikayelerin başlayıp bitiyor olması. Yani ister aradan bir kitabı alıp okuyabiliyorsunuz, isterseniz devam ettirebildiğiniz yere kadar devam ettiriyorsunuz. Yani hikaye yarım kalmış olmuyor. Kitabın özelinde bitmiş oluyor. Ben şöyle aracımdan görebilirsiniz. İlk kitaba başladım. Bunu ay sonunda zaten detaylı anlatacağım ama kısaca gerçekten bayıldım. Hem yaratılan dünyaya hem Terry Pratchett'ın müthiş mizahına bayıldım. Diğeri, bunu bir booktuber arkadaşım tavsiye ettiği için ismini söyleyebiliyorum. Mavi Enigma kanalının sahibi sevgili Münevver'de görmüştüm. Instagram'dan da mesajlaşırken e, işte, işte dünyanın anaerkil bir dünya olduğunu, feminist öğelerin falan olduğunu bahsetmiş. Kendi videosunda da anlatmıştı zaten.
Ben de o yüzden sevebileceğimi düşündüm. Serinin ilk kitabı Anayurt'u aldım. Bunu sevgili Ebru Aykaç'ın kanalında gördüm. Zamanın Kıyısındaki Kadın. E, feminist bir distopya, aslında kara ütopya olarak geçiyor ve içerisinde zaman felsefesine dair kavramlara da yer verilmiş. E, tam benlik bir kitap olduğunu düşünerek satın aldım. Yine sizlerden bir takipçimin hatırlatmasıyla evet hala okumadım dediğim Lolita kitabı. Bunu da yakın zamanda okumayı düşünüyorum. Gazap Üzümleri John Steinbeck'ten. Şimdi Gazap Üzümlerini okuyacağım. Fakat bununla ilgili böyle bir iki bakarken herkesin Emile Zola'nın Germinali ile kıyasladığını, ikisi de işçi sınıfı romanları ve büyük buhran e, teması etrafında döndüğü için, tabii biri Fransa'da biri Amerika'da. O yüzden de Germinal'e başladım. Ondan sonra detaylı konuşacağız. Hasan Ali Toptaş'ın en son çıkan romanı Kuşlar Yasına Gider. Bunun için de e, şimdi ben ilk çıkan romanlarından biri olan Gölgesizleri bu ay içerisinde okudum biliyorsunuz. E, bu da en son çıkan romanı. Bir tavsiye olarak bana direkt olarak ilkten sonra geçmek yerine aradan bir kitap okusanız daha iyi olur diye bir öneri gelmişti. Bana da çok mantıklı geldi. O yüzden bunu şimdilik bekleteceğim. Acelesi yok ama muhtemelen fuarda falan gittiğimde böyle aralardan falan bir kitap alacağım Hasan Ali Toptaş'tan. Ondan sonra bunu okuyacağım. Yapı Kredi'den iki tane kitap aldım. İkisi de yakın zamanda çıkan kitaplardan. Bir tanesi çok uzun zamandır adını duyduğum ama hiç kitabını okumadım. Gülayşe Koçak'ın Topaç isimli kitabı. Gülayşe Koçak e, Türkçe'de çok fazla yer verilmeyen kara ütopya türünde e, ürün veriyor. Ben de daha önce açıkçası yerli bir yazardan bir ütopya da distopya okuyup okumadığımı hatırlamıyorum. Yanlış bir şey söylemek istemem ama zannediyorum ki bir ilk olacak. Oldukça merak ediyorum. Bir de yine çok yakın zamanda çıkan Colum McCann'in Transatlantik romanı. Okuduktan sonra görüşlerimi paylaşacağım. Şimdi şu çok ilginç bir kitap. Kağıt İnsanlar. İçerisinde şöyle bölümler var. Bazı bölümlerinde yazıların üzerleri kapalı. Ee, bazı noktalamalar var. Bazı işaretler var. Yarım çizimler var. Yani oldukça ilginç bir kitap zannediyorum ki. Ben tamamen ne olduğunu anlamak istediğim ve merak ettiğim için aldım. Bir diğeri benim e, bu yılın başında Sabit Fikir elli kitap listesinde yer aldığından beri feci almak istediğim fakat kırk dört liralık etiket fiyatı yüzünden bir türlü böyle bir kararsız kaldığım bir kitaptı. Bu ay e, İdefix'te Alef yayınlarından, bu arada Alef yayınlarının bir yüzde kırklık indirimi oldu. Ben de o yüzden Alef yayınlarından çok merak ettiğim iki kitap aldım. Biri işte bahsettiğim İtiraf Ediyorum kitabı. Diğeri de Güvercinler Gittiğinde. Bu kitabı da özellikle Garcia Marquez çok e, methederek bahsediyordu. E, kendisini de kaybettik biliyorsunuz. Benim Ekim ayı içerisinde aldığım, okumak için kitaplığıma eklediğim kitaplar bunlar.
Aralarında eğer ki öncelikle merak ettiğiniz kitaplar varsa lütfen benimle paylaşın. Çünkü bu yorumlar benim öncelik sıramı etkiliyor gerçekten okuma süreci içerisinde. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bir sonraki videomu takipte kalmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.